Merhaba arkadaşlar. Bugün size Türk yakın tarihinin en karanlık, en karmaşık isimlerinden birisinden bahsetmek istiyorum. Doğu Perinçek. Malum daha yeni K H K T V'den Ahmet Erkan'a bir röportaj verdi. Ve o röportaj üzerinden onunla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Notlarımdan hem okumaya hem anlatmaya çalışacağım. Benimle beraber olursanız teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, Perinçek kendisine göre kendisince bir Maocu, bir anti-emperyalist, Avrasyacı ve laik ulus devlet sevdalısı bir şahsiyet. Kendine göre yine Türkiye'deki en büyük vatanperver. Ama gördüğümüz kadarıyla çizgisinde bir kayma var. Maoizm'den Avrasyacılığa kaymış durumda, evrimleşmiş, değişmiş, değişen bir kişilik. Sevgili arkadaşlar, solculara göre Perinçek bir dönek, bir haindir. Çünkü o düzen içi bir aktördür. İdeolojik, esnek bir dönektir. İdeolojisi yoktur, habire dönmektedir ve devletle uyumlu bir figürdür. Dava arkadaşlarını da üstüne üstlük ihbar etmiş hain bir kişiliktir. Evet, sol değerlerle taban tabana zıt bulunmakta ve bu onu eski yoldaşlarının gözünde gerçekten bir hain, bir dönek olarak ortaya koymakta ve bu şekilde bir figür olarak, nefret objesi olarak kabul edilmektedir. Sağ camiaya göre ise Perinçek bir alçak, bir provokatör, bir fabrikatördür ve yine sağ camiaya göre ne idüğü belirsiz bir varlıktır. Açıkçası gerçekten Türkiye'deki en karanlık, en karmaşık ve kendince hep gündemde kalan bir tiptir Doğu Perinçek.
Onun serüveni aslında bakarsanız etkileşim olarak Doğan Avcıoğlu ile başlar. Doğan Avcıoğlu etkilemiştir Perinçek'i. Neden mi? Çünkü onun da bir kendine göre anti-emperyalist ve ulusalcı duruşu vardır. Milli demokratik devrim teorisini ortaya koymuştur ve aydınlarla bir şeyler yapabileceğini düşünmüş, buna çalışmıştır. Yine Doğan Avcıoğlu, Türk ordusundaki sol, devrimci ya da ulusalcı isimlerin ilham kaynağı, akıl danesi ve onları oraya sevkte öncüsü, genel ve özel amilidir. Yani Türk ordusundaki devrimcilik, solculuk, ulusalcılık bir noktada Avcıoğlu ile devreye girmiş, başlamış. Daha sonra bunu Perinçek ve avanesi takip etmişlerdir. Evet, Perinçek'e baktığınız zaman onun Çin'le ilişkisi vardır. İngiltere ile ilişkisi vardır. Anti-emperyalist, anti-Amerikancıdır ama karışıktır. Amerika ile ilişkisi vardır. Rusya ile ilişkisi vardır. Mesela Alexander Dugin ile görüşleri paralellik arz etmektedir. Evet, Perinçek Çin ile hem ideolojik hem stratejik evlatları üzerinden de düzeyde yakın ilişkiler kurmuştur. Çin'in sosyalist modeli ve ekonomik kalkınmasının Türkiye'ye rehber olacağını savunmuş ve bunu örnekleme gayreti içerisine girmiştir. Sevgili arkadaşlar, Dugin ile, yani Alexander Dugin ile benzer ve ideolojik olarak belli yaklaşımlara sahiptir. Ama aralarında düzenli bir ilişki var mıdır, yok mudur? Dugin'den akıl almakta mıdır, almamakta mıdır? O da kendisi gibi karanlık ve karmaşıktır. Resmiyete yansımış bir birliktelikleri yoktur. Evet, sol geçmişiyle alakalı derin olan bu adam yirmi sekiz Şubat sürecinde hususen ortaya çıkmış, hususen kendince kendini amil kabul etmiş ve bu söylemlerde bulunmuştur. Evet, Perinçek yirmi sekiz Şubat sürecini Türkiye'nin laiklik ve bağımsızlık mücadelesi olarak görmektedir.
Bu sürecin devam etmesini istemektedir ve malumunuz onlarca o süreç bin yıl devam edecektir. Bizim de bugünlerde gözlemlediğimize göre Erdoğan'la beraber bu süreç devam ediyor, gidiyor. Bu bağlamda A K P hükümetinin Hoca Efendi'ye ve Hizmet Hareketi'ne karşı tutumu da Perinçek tarafından yirmi sekiz Şubat'ın bir devamı olarak değerlendirilmektedir ve değerlendiriyor. O kendince yirmi sekiz Şubat sürecinde ideolojik ve pratik düzeyde rol almış bir şahsiyettir. Evet, o Perinçek hem Hizmet Hareketi'ne karşı hem Hoca Efendi'ye karşı sert bir tutum benimsemiş ve devamlı düşmanlık ede gelmiştir. Bu süreçteki söylem ve eylemleriyle kendince Türkiye'nin laiklik ve bağımsızlık mücadelesine hizmet etmiştir. Hizmet ettiğini savunmuştur. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu videonun ortaya çıkmasında sebep olan K H K T V'den Ahmet Erkan'a vermiş olduğu röportajdaki söylemlerini özetle sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, diyor ki on beş Temmuz'da büyük bir rolüm var. Bakınız ne demişti? Kılıncından çıkmış, kınından özür dilerim, çıkmış kılıç gibiyiz. Cemaatlerin tümünün kökünü kazıyacağız. Evet, diyor ki bu sözümle ben iftihar ediyorum. Biz diyor ordudan yirmi dört bin subayı attık. otuz bin polisi, belki daha fazla, devletten temizledik ve sıra diğer tarikatlarda. Ve şunu da söylüyor. Türk solunun beni sevmemesi benim için onurdur. Ne diyorlardı? Kendisine dönek ve hain yaftasını bana göre haklı sebeplerle yapıştırıyorlardı. Evet, şunu da ekliyor. Bizim devrimiz başlamıştır. Ve bakın ne diyor? P K K için af ya da infaz düzenlemesi olmalıdır. Çünkü A P O ve P K K diz çöküp devlete ve topluma sığınmıştır. Ama Fethullahçılar olarak ifade ediyor. Fethullahçılar ve diğer terör örgütleri için herhalde tarikatları kastediyor. Af veya infaz düzenlemesi olamaz. Onlar ayrı tutulmalıdır. Çünkü arkadaşlar yani o kadar enteresan ki Çiğ börek yapan, burs alan, burs dağıtan insanlar terörist. Onlara af olamaz, düzenleme yapılamaz ama dağda eli silahlı bilmem kaç bin kişinin katili APO ve P K K için af ve infaz düzenlemesi yapılabilir. Perinçek. Evet bakın diyor ki ben İngiliz ajanı değilim, Mao'cuyum. Kendine göre Çin ajanı da değil, Amerika ajanı da değil, Rus ajanı da değil, Mao'cu. Evet ve diyor ki Rusya'daki cemaat okullarını evet ben kapatmadım, oğlum kapattı ama ben de onu yönlendirdim. K H K'lılar meselesine gelince diyor ki evet belki zulüm gibi görünüyor ama hani doktor ameliyat yaparken kanserli hücreleri alırken sağına soluna da neşter atabilir. Yani kurunun yanında yaş da yanabilir ve yanıyorsanız da yapacak bir şey yoktur. Ve bir iddiası var. Ben Müslümanım diyor. Cenaze namazı kılarım. Sevgili arkadaşlar, Alsancak Camii'de İzmir'de cenaze namazları godamanların kılınırdı ve o godamanlarla alakalı orada bir tabela vardı. Her namaz abdestle kılınır, cenaze namazı da bir namazdır, abdestle kılınır diye. Yani ben tabii abdestini kontrol etmedim <laughs> ama acaba Perinçek kıldığı bu cenaze namazlarını abdestle mi kıldı, abdestsiz mi kıldı bakmak lazım. Çocukluğunda beyefendi bayram namazlarına da gitmişliğim vardır diyerek Müslüman olduğunu söylüyor. Ben Müslüman oldum, Müslümanım dedikten sonra ben ona bir şey diyemem. Peki yirmi sekiz Şubat sürecinde ve on beş Temmuz sürecinde çok büyük işler başardım. Az zamanda çok ve büyük işler başardım diyen zat gibi söylemde bulunuyor. Bu doğru mu acaba? Ona da bakmak lazım. Sevgili arkadaşlar, evet diyor ki yirmi sekiz Şubat ve on beş Temmuz süreciyle alakalı olarak bu süreçteki rolüm çok büyük. Öncelikle ama bunlar bilinmeli ki sadece ve sadece kendi beyanları, kendi yorumları, kendi söylemleri. Yani birincil olarak söylediği her şey kendisinden menkul birer Perinçek söylemidir. Bunu bilmek lazım ama söylediklerini de yabana atmamak lazım. Çünkü bu karışık, karmaşık ve bu karanlık adam her yerle ilişkili, ilişkilidir. Evet, Ve bunu yaparken sadece kişisel bir intikam değil, Perinçek aynı zamanda yeni bir ideolojik ve siyasi konumlanmanın kodlarını da ortaya koyuyor. Kendisince kendine onu da sağlıyor. Neden hizmete karşı? Evet. Neden hizmete karşı? Gerçi Perinçek için şunu da söyleyebilirsiniz. Sağcılara karşı, solculara karşı, Aziz Nesin'e karşı, onun evlatlarına karşı, herkese karşı. Hani Beşiktaş'ın çarşı herkese karşı dediği gibi taraftarın, evet Perinçek herkese karşı ama İngiltere'nin, ama Çin'in, ama Rusya'nın yanında, ama kendi nefsinin yanında. Evet, hizmet karşıtlığını şöyle irdeleyelim arzu ederseniz. O hizmet karşıtı olarak direkt olarak bir popülerlik mi arıyor? Buna pek ihtiyacı yok. Zaten Türkiye'deki popüler insanlardan birisi olarak sayılabilir. Ama bunda değişik belirleyici faktörler var. Kendince bir ideolojik tutarlılık iddiası ortaya koyuyor hizmet hareketine karşı olmakla. Devlet içindeki kendi meşruiyetini inşa ediyor. Halbuki devlet içindeki bu kendi meşruiyeti aynı zamanda solcu arkadaşı olmayan arkadaşlarının da kendisine hain ve dönek demesinin sebebi. Ve bu düşünce üzerinden, yani Hoca Efendi ve hizmet karşıtlığı düşüncesi üzerinden kendini tanımlıyor. Ben buyum, bir kahramanım diyor. Bugünlerde Perinçek hizmet hareketine olan düşmanlık ve tepkisiyle arkadaşlar vardır, var oluyor. Yoksa solda sıfır bir eleman olarak kabul edebilirsiniz. Acaba bu söylemleriyle kendisini bu kadar büyüten bir zat gerçekten devlet nezdinde bu kadar büyük müdür? Gerçekten yaptıkları işlerle bu kadar büyük müdür? Ayrıca uzun uzun tartışılabilir. E peki sevgili arkadaşlar, Perinçek bütün bunları söylerken ara ara kantarın topuzunu Erdoğan'a da, AK Parti denilen Kara Parti'ye de, A K P'ye de vuruyor. Peki Erdoğan niçin Perinçek'e karşı ses çıkarmıyor? Neden mi? Çünkü ortak düşmanları var. Hizmet Hareketi. Çünkü Perinçek'in anlattığı devlet içerisindeki etkisi Sembolik olabilir ama derin ve Erdoğan tarafından da kabul görüyor. Erdoğan karşı söylemi, Erdoğan'a karşıt olan söylemleri ise sevgili arkadaşlar önemli. Sadece ve sadece meydan okuyucu değiller, onu yerici, onun karşısında konumlanmış kendisini güya muhalif çerçevede göstermek içindir. Erdoğan'a direkt meydan okumaz ama onu uyarır, onu aba altından sopa göstererek tehdit eder. Mesela ne diyor? Erdoğan'la alakalı elimizde otuz beş adet video kaseti var diyor. Ve Erdoğan da ona ses çıkarmıyor. Sebebi çünkü Erdoğan onu kurdukları rejim ve sistem içerisinde gölge destekçi gibi kullanıyor. Yani Erdoğan'la Perinçek arasındaki ilişki kazan kazan ilişkisi. O ondan kazanıyor, o da ondan kazanıyor ve hizmete vurup duruyorlar Hoca Efendi'ye ve bizlere devamlı surette düşmanlık yapıyorlar. Evet, aralarında işte öyle kazan kazan ilişkisi var. Bakınız şimdi Ahmet Erkan'la yaptığı röportajda söylediği şeylere bakılınca, yirmi sekiz Şubat süreci söylediklerine bakılınca, on beş Temmuz sonrası yaptıklarına ve söylediklerine bakılınca sevgili arkadaşlar, o kendisini olmadık, anormal büyük bir yerde görüyor. Ben her şeyim, ben her şeyi yaptım. Ben büyük bir vatanperverim. Ben büyük bir ulusalcıyım. Ben büyük bir fikir adamıyım. Ben, ben, ben diyerek ortalıkta devamlı surette ben, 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 benlik davulunu çalıyor. Peki, Hizmet hareketi acaba onun bu söylemlerine karşı ne yapmalı? Bu çok önemli. Hizmet, devamlı surette konuşan bu adama karşı ne yapmalı? Ona değer verip muhatap alarak onu büyütmeli mi? Yoksa değer vermeden muhatap almayarak küçültmeli mi? Bence şunlar yapılmalı. Her şeyden evvel bir, doğrudan polemiğe girmemek lazım.
Hani çünkü kendi söylemleriyle kendini büyüten bir adam. Arkasında ne var, ne yok tam manasıyla bilemiyoruz. İki, hizmet her zamanki hakka yakın, hakikate yakın, muhabbete yakın, husumetsiz üslubunu kullanarak doğruyu ortaya koymalı. Üç, evet ona akademik, gerekirse entelektüel seviyede cevap verilmeli. Bunu bir kurum ya da kurumsallaşmış yerleri temsil eden insanlar yapmalı. Ve dört, ona, onun söylemlerine, benzeri söylemlere karşı değerlerimiz üzerinden meşruiyet çizgimizi tam olarak çizmeliyiz. Tekrar ediyorum, bütün bunları onu gözlerimizde, gözümüzde büyütmeden stratejik bir savunma hattı kurarak yapmalıyız. Sevgili arkadaşlar, o stratejik savunma hattını nasıl kurabiliriz? Evet, öncelikle akıllı hukukçularla çalışan bir mekanizma kurulmalı. Buna gazeteciler, akademisyenler, alandaki arkadaşlarımız, gerçekten akil insanlarımız katılabilirler. İki, ikincil olarak dijital medya, çünkü her şey artık dijital medyada dönüyor, bilinciyle donanmış insanlarla ciddi savunma ağı kurulmalı. Ve her alanda, sosyal medyada, her yerde söylediklerine eğer muhatap alacaksak bu şekilde cevap verilmeli, trolleşmeden, hakaret etmeden, küfretmeden, onu da büyütmeden ve kendimizi ifade etmeliyiz. Ve üç, entelektüel üretimi güçlü, karşı bir anlatı ortaya konulmalı ve onun üzerinden Perinçek ve benzerlerine karşı mukabelede bulunulmalı. Şimdi diyeceksiniz ki, yahu bunlar yapılabilir de hukuki olarak bu adama ve benzerlerine karşı neler yapılabilir? Sevgili arkadaşlar, hukuki olarak da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidilebilir.
Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonlarında şikayet ve başvurular yapılabilir. Çünkü bir itibarsızlaştırma hareketi yapıyor ve bunu nefret söylemleri üzerinde hükümetle beraber devamlı yeniliyor. Arkadaşlar bunların ayrıntılarını araştırabilirler. Evet, bunu yaparken de uluslararası S T K'larla yapabiliriz. Human Rights Watch gibi yahut Freedom House gibi yahut P E N R S F gibi yerlerle iletişime geçerek bunu gerçekleştirebiliriz. Tekrar ediyorum. Çünkü sistematik bir şekilde itibarsızlaştırma yapıyor. Cemaati ve cemaatin gönüllülerini sosyal tehdit ile sosyal tehdit gibi göstererek hedef gösteriyor ve bunlar üzerinden bizler de dayanışma raporları hazırlayarak uluslararası kuruluşları ve mahkemeleri harekete geçirebiliriz. Ve netice, yine aynı yere geliyorum ve bunun takdirini sizlere bırakıyorum. Bütün bunlar bu karmaşık ve karanlık, derin, neydi belirsiz insan için yapılmalı mı? Hayır diyebilirsiniz. Ama hizmetin geleceği ve hikayesi için bana göre kesinlikle yapılmalı ve bunlar ortaya konulup neslimize teslim edilmeli. Evet, sizlerle Türkiye'nin son dönemlerdeki en karanlık, en karmaşık, kendine göre kendince en büyük acaba derin insanını konuştum muhabbetlerimle.